Sen 40 bin lira maaş alacaksın. Bana 3 bin lirayı uygun göreceksin, öyle mi? Mesela bugün hani hepimizin çokça iyi bildiği asgari ücret diyorlar ya, asgari ücret, yani asgari şartlarda geçimi nasıl temin ederiz derdi var ya, işte o asgari ücret komisyonu vardır. O asgari ücret komisyonundaki insanlar otururlar, birileri adına orada ahkam keserler. O birileri adına ahkam kesenler kimdir? En azından 30 bin lira, 40 bin lira maaş alanlardır. Şimdi onlar oturmuşlar, asgari şartlarda geçimi tespit edecekler. İşte onun için evrensel bir mesajdır. Bu hadisi şerifi o komisyon üyelerinin oturduğu o salonda gözlerinin içerisine her an batacak bir noktaya bu hadisi şerifi yazmak lazım. Kendi nefsiniz için isteyip arzu ettiğinizi kendi vatandaşınız için de istemediğiniz müddetçe vallahi kamil manada iman etmiş olamazsınız. Sen 40 bin lira maaş alacaksın, bana 3 bin lirayı uygun göreceksin, öyle mi? Ne diyorlar? Genel müdürü, genel müdür. Ne genel müdürü be? Genel müdür şudur. 6 tane nüfusu var. Evi kirada. Evinin faturasını öder. 6 çocuğun 4 tanesi okuyor. Bütün bunları idare eden, bir ayı geçiren babadır genel müdür. Hatta genel müdür demiyorum, benim gönlüme göre özel müdürdür. Sen 40 bin lira, 50 bin lira maaşla bir ayını idare edemeyeceksin. Sen genel müdür olacaksın. Benim garibanım 3 bin lira parayla bugünkü şartlardan evini geçindirecek. İşte özel müdür budur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet eder. Yezid bin Esed el-Kasri radıyallahu anh. Resulullah sual buyurur. Cenneti sever misin? Sevmez miyim ya Resulallah? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyleyse kendi nefsin için sevdiğini kardeşin için de sev buyurur. Kendin için ne istiyorsan kardeşin için de onu iste buyurur Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam.